Bu fincan bugün senin için kapandı. Tesadüf değil. İçinde geçmişin gölgesi, bugünün yükü, yarının haberi var. Bak, şu şekli görüyor musun? Bir yol açılmış. Tam ortasında küçük bir engel var. Bu yol sana diyor ki korkma, kader, şans senden yana. Fincanın dibine doğru beliren iki ve bir rakamı var. Önümüzdeki birkaç hafta ya da önümüzdeki ayın yirmi biri senin için dönüm noktası olacak. R harfi ardından da A harfi. Bu iki harf senden uzak ama kalbi hala sende olan birine işaret. Kader seni onunla aynı yola denk getirebilir ama öncesi kendi kalbini arındır. Kötü düşünmekten vazgeç. Dualarına sarıl. Burada kenarda üç küçük halka var. Üç fırsat demek, üç dilek demek sizin için. Biri kısa sürede, biri yıl sonuna kadar, biri de beklenmedik bir anda çıkacak. Şimdi içini yorumlamaya geçelim. Para konularında sıkışıklık bitiyor ama sabır şart. Burada S harfi var. Bir imza ya da anlaşmayı ifade eder. Aynı zamanda hani bu harfin e, sana yardım edecek kişinin adında olma ihtimali de var. Bu imzayı atarken, bu anlaşmayı yaparken ya da bu işe e, girerken sana yardımcı olacak kişinin isminde. Özellikle önümüzdeki ay on dört on sekiz arası diyor. İş ya da kazanç kapısı sizin için görülmekte. Ama burada arkada biri var. Bu işi engelleyebilir. İş yerinden bir rakibiniz ya da arkadaşınız bile olabilir. Arkanızdan gereksiz konuşmalar yapıyor. Hatta e, bunlar iki kişi. Bir kadın, bir erkek. E, her şeyi paylaşma. İşlerin olmadan anlatma. Heyecanla yenik düşme. Evini, paranı, pulunu, sevgilini kimseye anlatma. Çünkü çok büyük bir e, nazar enerjisi çıkıyor ortaya. Yani birilerine bir şey anlattıkça hani bu işin olmama ihtimali daha yüksek. Çünkü gıpta ediyorlar, imreniyorlar ya da işte e, keşke diyorlar. Bu da senin işinin bozulmasına sebebiyet veriyor. Burada bir kalp çıkmış ama tam ortasından bir çizgi geçiyor. Bu çizgi yarım kalmış bir sevdayı, aşkı işaret ediyor. Kalbinin bir yanı hala geçmişinde, hala onu özlüyor, hala onu bekliyor. Burada hemen sağda küçük bir kuş var. Mesaj alacağını söylüyor. Bu haber üç hafta içerisinde gelecek. Sosyal medyadan bir mesaj olabilir. Bu kişinin seni her yerden araştırdığını gösteriyor. Takip ediyor ve sana üç hafta içinde ulaşacak. Seni düşündüğünü gösteren kalp çizgileri var. Kalbini koru. Bu kişiyle yeniden yollarınız kesişebilir. Burası çok önemli. Neden? Bakın tertemiz bir fincan ve tam ortasında da bir tane göz çukuru var. Bu videoya saat üç kırk ve dört otuz saatler arasında denk geldiysen ilahi bir koruma üzerindesin. Bir dilek dile ve kendine bir gün ver. Ertesi gün üç kırk ve dört otuz saatler arasında dileğinin gerçekleşmesi için bir ışık parlayacak. Son zamanlarda yaşadığın rastlantılar aslında tesadüf değil. Evren sana doğru yoldasın diyor. Ama sabırsızlık bu enerjiyi bozabilir. Tabağımıza geçelim. Tabak bize burada bir tarih veriyor. Ee, Kasım yirmi yedi Aralık iki arası. Senin için, ailen için şans kapına gelecek. Bunu takvimine not et. Bütün aile toplanacak ve senin için bir karar verecek. Ya da sen sevdiğin için bir karar vermek zorunda kalabilirsin. Bu evden taşınma olabileceği gibi evlenme kararı almak da olabilir. Yani söz, nişan, ailelerin bir araya gelmesi gibi. Unutma, burada çıkanlar değil, hissettiklerin kaderin olacak. Şans tekrar yüzüne gülmeye başladı.